Merhabalar, House of the Dragon'ın 2. sezonunun 2. bölümü yayınlandı. Ben bu videoyu çekerken hala 2. bölümün ismi yoktu arkadaşlar. Bilmiyorum bölümün ismini, gerçekten bilmiyorum. Yok, hala IMDb'ye bakınca göremiyorum. Ama kardeşlikle ilgili bir isim olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu bölüm erkek kardeşler üzerineydi. Bunu söylerken sadece bölümün sonunda birbirini öldüren yeşil ve siyah erik ikizlerinden bahsetmiyorum aslında. Bölüm içerisinde sürekli erkek kardeşler üzerine çeşitli olaylar izledik aslında. Bu bölüm aslında build up dediğimiz biraz daha sonraki olayları hazırlayan, altyapı oluşturan bir bölümdü. Ben bu tür bölümleri severim. Ama bence genel olarak böyle bir tadı tuzu yoktu bölümün. Niye bilmiyorum. <laughs> Aslında çok önemli detaylar var ama ben artık bir yandan da galiba hem diğer aileleri görmek istiyorum. Hem eğer sonraki bölümleri hazırlayacaksa diğer aileleri işte siyahların ve yeşillerin kendi taraflarına çekmeye çalışmalarını birazcık daha görmek istiyorum. Şu an Westeros'un diğer aileleri ne yapıyor çok bilmiyoruz. Bence artık ona girmeleri gerekiyordu bu bölümle birlikte. Ama genel olarak önemli detaylar vardı bölümde. Şimdi tek tek sahneleri inceleyerek bunları konuşalım. Önceki bölümde çok korkunç bir olay yaşandı. Bunun devamını görüyoruz. Aegon'un öfkesiyle başlıyor aslında. Ben çok yakıştırmaya başladım bu role kendisini ve çok iyi bir oyunculuk izlemeye başladığımızı düşünüyorum. Kendini çok izlettiren bir karakter oldu Aegon. Bayağı başarılı buluyorum. Aegon çocuğun öldürülmesine karşı olan öfkesini babasının Lego setinden çıkarırken diğer yandan Aemond'u görüyoruz. Aemond bu olay gerçekleştiğinde hatırlarsanız gecenin başlarında Cole'la bir odada oturuyorlardı. O odaya giriyor ve yerdeki bozuk paraları görünce anlıyor ki buraya gelmişler ve beni öldürmeyi düşünmüşler. Aslında hedef benmişim. Aslında Cole'la oturdukları masanın dağılmış olduğunu gördüğünde anlıyor. Bir yandan Alicent tabii ki çok üzgün, suçlu hissediyor. Bölüm boyunca ne kadar günahkar olduğunu söyleyip söyleyip en sonunda gene her zamanki ikiyüzlülüğüyle Cole'un kollarına atlıyor ama Alicent'ın da dediği gibi Helaena'nın acısı aslında daha yeni başladı. Zaten ruh hali çok stabil birisi değil ve iyice bu olayın onun üzerine çok büyük bir etki yarattığını görebiliyoruz bölüm boyunca. İyice depresifleşti, kendi içine kapandı, derin düşüncelere daldı. Aegon'un o öfkesi, intikam açlığı, o kana susamışlığı karakteri çok iyi yansıtıyor bence. Tam olarak böyle bir karakter zaten. Otto'yu yeşiller açısından takdir ettim ilk kez çünkü bir stratejiyle geldi. Böyle krizi fırsata çevirdi hemen. İlk sezonda biraz bahsediyordum, hani Otto Hightower bence incelikli bir karakter değil. Yani bir Tywin Lannister'ın yaşattığı o seyir zevkini bize yaşatmıyor. Çünkü hani o kadar çok kıvrak oyunlar, böyle bir zekalar falan göremiyoruz. Stratejiler falan bence göremiyoruz. Yani çok düz bir el olduğunu düşünüyorum ben. İşte bu bölümde birazcık onu görmeye başladık. Gerçekten tam anlamıyla krizi fırsata çevirdi. Kitapta yok ama cenaze sahnesini ben çok beğendim. Çok iyi düşünülmüştü. Bir kere görsel açıdan da bence çok güzeldi cenaze sahnesi. O renkler çok güzeldi. O Helaena'nın panik halinde olması, Alicent'ın ne yapacağını bilememesi, kızını yatıştırmaya çalışması, Bir yandan çocuğun cesedi, gerçekten etkileyici bir sahne olduğunu düşünüyorum ben bunun. Yani daha önce böyle bir cenaze sahnesi izlememiştik. Bence güzel olmuş. Hikayeye de bayağı fayda sağladığını düşünüyorum. Çünkü Aegon'un aslında iktidarını güçlendiren bir şey oldu. Bir hata yapana kadar. Ejderha Kayası'nda ise tabii ki durumlar çok karışık. İlk bölümde sadece bir cümlesini duyduğumuz Kraliçe Rhaenyra'yı bu bölümde bol bol konuşurken gördük. Daemon'la sahneleri harikaydı. Ama gördük ki küçük konseyde bile sorgulanıyor ve bunun sorumlusu Daemon. Aslında önceden de söylediğim gibi Daemon doğrudan bir oğula karşı bir oğul diyerek bu olayı yapıyor intikam için. Ama Rhaenyra'nın bunda ne kadar parmağı var, Rhaenyra bunu istedi mi istemedi mi biz bilmiyoruz. Dizi de bize diyor ki hayır, Rhaenyra aslında bunu istemedi. Nitekim dizi içerisinde yarattıkları karakterle çok tutarlı bir davranış olduğunu düşünüyorum. Çünkü dizide gördüğümüz Rhaenyra zaten o bebeğin ölmesini istemez diye bir çıkarım yapabiliyoruz. Bir de mesela Rhaenyra ilk tacını taktığı zaman aslında kardeşlerine, kız kardeşine özellikle Helaena'ya hiçbir şey yapmak istemiyor. Yani diyor ki hani benim kraliçeliğimi kabul etsinler, ben zaten kardeşlerimi hani hain olarak görmüyorum. Hightower'larla derdi. Bunu neden söylüyorum? Çünkü inşa ettikleri Rhaenyra karakteri tam olarak babasının o merhametli yanına sahip bir karakter. En azından şu an için. Zaten önceki bölümde Daemon'un güç hırsından, kral olma isteğinden, Rhaenyra'yı yönetme isteğinden bahsetmiştik. Artık bu kırılmaların başladığını görüyoruz. İkisinin tartışma sahnesi muhteşemdi. Ve dedim ya bölüm aslında kardeşler üzerineydi diye. Aslında burada bahsetmemiz gereken ilk erkek kardeşler Daemon ve Viserys, Kral Viserys. Çünkü Daemon abisinin onu varis yapmamasının tek sebebinin ondan korktuğu olduğunu düşünecek kadar pervasız birisi ve bu öfkeyi kustuğunu görüyoruz. Bu da bu ikilinin kardeşliği hakkında bize çok şey söylüyor. Rhaenyra'yı da burada babasına daha çok benzetiyoruz ki Daemon da diyor sen de baban gibi aptal hareketler yapacaksın. Sonun aynı olacak diyor. Burada aynı zamanda Harrenhal'u almaktan bahsedildiğini görüyoruz. İşte aslında dediğim gibi ben bu bölümde biraz bunlara girilmesini bekliyordum ve istiyordum. Çünkü hangi kale kimde, hangi aile kimin yanında, sürücüsüz bir sürü ejderha var. Bunlar ne oluyor? Artık bence bunlara girilmesi gerekiyor. İkinci erkek kardeşler ise Kraliçe Rhaenyra ile Daemon'un oğulları oldu. Aegon ve Viserys. Bu bölüm Ejderha Kayası'nda Daemon ve Viserys'in ilişkisi hakkında bir şeyler dinledik. Aegon ve Viserys'i gördük, çocuklarını. Aynı zamanda Jace de erkek kardeşi Luke'u anımsadı. Baela ile konuşurken onu özlüyorum dedi. Bölümün sonunda iki erkek kardeş birbirini öldürecek ya, bu hikayeye böyle çok güzel gidiyoruz bu detaylarla. Tekrar kralın şehrine dönersek onurlu şövalyemiz Cole'u gördük. Yani bilirsiniz kendisi tam bir görev adamıdır. Görevim der, onurum der, ayaklar altına alamam der de der ve buna çok sadıktır. Hiç yapmaz. Zaten insanlara da ahlak dersi vermeye bayılır.
Bu sefer de iş etiği ve ahlakı üzerine gitti. Yeşil Eri'ye bir sürü şey söyledi ve onu kardeşini öldürtmeye ikna etti. Çünkü çok ahlaklı ve onurlu bir insandır Cole. İkiz kardeşleri konuşacağız ama önce biraz da başka bir erkek kardeşten bahsedelim. Aemond'dan. Çünkü Aemond'un genel ev sahnesi önemliydi aslında. Bir kere burada dans eden kızlar arasında bir tane beyaz saçlı vardı. Fark ettiniz mi? Yani ona özellikle odaklanmışlardı. Westeros'un dört bir yanında aslında ejderha tohumu denilen Targaryenların gayrimeşru çocukları var. Biliyorsunuz zaten ne kadar çok gayrimeşru çocuk yaptıklarını. Bence bu sahneyle biraz bize onun sinyallerini vermeye başladılar diye düşünüyorum. Aemond'a geri dönersek biraz onun kırılgan tarafını da gördük. Yanında olduğu kadını aslında biz ilk sezonda görmüştük. Hatırlarsanız Aegon kral olacağı zaman, Kral Viserys öldükten sonra onu arıyorlardı. Bir türlü bulamıyorlardı Aegon'u ve bu genel eve gidiyorlardı. Kadınla Aemond'un orada zaten önceden tanıştıklarını, bir ilişkileri olduğunu anlamıştık. Bahsi geçmiş çünkü kadın ona ne kadar da büyümüşsün demişti. Evet, Aemond küçükken çok zorbalığa uğradı. En başta da kendi abisi tarafından, Aegon tarafından aslında. Bu kırılganlığını görmek hem hoşuma gitti hem de Luke'u öldürdüğü için pişman olduğunu söylemesine bilemiyorum. Neden bilemiyorum biliyor musunuz? Önceki bölümde konuştuğumuz şey, hani işte tesadüfler, kazalar, yanlışlıkla olmalar var ve kimse Daemon dışında hiç kimse yaptığı şeyi sahiplenmiyor. Evet, ben bunu yaptım. Kötü bir şey yaptım ama ben buyum demiyor hiç kimse. Öyle bir karakterimiz yok Daemon dışında. Bir noktada herkes ah keşke öyle yapmasaydım diyor. Bir de Demirci Hugh'yu gördük. İlk bölümde görmüştük kendisini. Yani onun sahnesinde de Westeros'ta enflasyonun çok artmış olduğunu öğrendik ve pazarın nabzını tuttuk aslında. <laughs> Bu sahneler işte biraz böyle tatsız tutsuzdu. Hani var tamam, bize Westeros'la ilgili, halkın durumuyla ilgili bir şey söylüyor. Bu karakter de önemli olacak ama biraz denize doğru gittiğimizde yine bir başka iki erkek kardeşi görüyoruz. Alan ve Adam. Bu kardeşler Driftmark'ın küçük bir kasabasından geliyorlar. Yani Velaryonların adasındaki bir kasabadan geliyorlar. Hikayede önemli olabilecek karakterler. Burada dikkatimizi çekmesi gereken önemli şey zaten Adam karakterinin gökyüzünde Sea Smoke'u görmüş olmasıydı. Sea Smoke kimin ejderhasıydı? Laenor Velaryon'un ejderhasıydı. Yani biraz daha geriye dönersek Kraliçe Rhaenyra'nın kocasıydı. Corlys'in oğlu aynı zamanda. Öldüğünü zannediyor herkes ama Rhaenyra onun kaçmasına yardım etti Essos'a. Fakat ejderhasının uçtuğunu gördük ve Adam böyle bir baktı ejderhaya. Daha sonra Beyaz Solucan'la kraliçenin sohbetini gördük. Yani buralarda yine böyle gereksiz uzatılmış sahnelerdi bence. Hani Rhaenyra da daha sonradan hatırladı. Aa dedi, evet sen Daemon'un sevgilisiydin değil mi? Hatırlarsanız ilk sezonu, sürekli bunu giriyorum bu arada. Çünkü ilk sezon incelemesinden sonra bana şey diyenler çok oldu. Keşke özet yapsaydın, hiçbir şey hatırlamıyoruz.
Ben de geçen ilk sezon tekrar izledim. Ben de bazı şeyleri unutmuşum gerçekten. Size de hatırlatma olsun diye tekrar üstünden geçiyorum. Ne olmuştu? Daemon'la bu sevgililer de Daemon gitmişti, ejderha kayası benim demişti. Bu kadın da yanına almıştı. Bir de çocuğumuz olacak deyip bir ejderha yumurtası çalmıştı. Daha sonra kraliçe Daemon'un verdiği sözü tutarak Lady Misery'yi özgür bırakıyor ve bu iyiliğinin karşılığında bulduğunu görüyoruz. Çünkü o tam adadan ayrılırken aslında Eric'i görüyor ve bir dakika diyor, ben az önce görmemiş miydim onu, bir şeyler var. Bundan bir tane daha var bu adamdan deyip o aslında uyarıyor. Yani onu anlıyoruz biz bu sahneden. Bir ejderha kayası bir kralın şehri şeklinde ilerliyoruz ama tekrar kralın şehrine gidiyorum. Çünkü burada çok güzel bir sahne vardı. Aegon'un Otto Hightower'la olan sahnesi. Zaten yine ilk bölümde artık bu eli değiştirmek istediğini anlamıştık. Dedesinden rahatsızdı, babasından farklı görülmek istiyor. Otto torununun ne kadar işe yaramaz biri olduğunu fark ediyor. Bunun aydınlanmasını yaşıyor. Bir Viserys'i anıyor ve senin yapacağın işi diyerek gidiyor ve günün sonunda gene Cole karlı çıkıyor. Çünkü kral elimiz artık Criston Cole. Buradan da geliyoruz bir diğer erkek kardeşe. Daeron Targaryen. Nihayet ismini duyduk. İlk sezonda da bahsetmiştim. Viserys Alicent'ın bir oğlu daha var. Bu Old Town'da yaşıyor. 12 yaşında Old Town'a gönderiliyor. Yani annesinin memleketine gönderiliyor ve orada yetişiyor. Ve hakikaten çok önemli bir karakter. Bu üç erkek kardeş içerisinde de aslında en çok sevilen, en iyi huylu olduğu söylenen, en zeki olduğu söylenen kardeş. Varmış, dizide de varmış. Nihayet ilk kez adı geçti. Otto dedi ki ben bu Aegon'la mı uğraşacağım? Saçma sapan işler yapıyor. Gideyim bari birazcık daha aklı selim olan diğer torunumu işlemeye başlayayım dediğini duyduk. Nihayet Daeron dizide de duyduğumuz için çok mutlu oldum. Bakalım bu karakteri görmek için çok heyecanla bekliyorum. Son olarak Yeşil Erik ve Siyah Erik'ten bahsetmeden geçmeyelim. Tabii ki de bölümün esas aslında en yüksek noktası oydu. Kitapta da neredeyse birebir aynı oluyor. Ya tabii ki bu olayın nasıl gerçekleştiğini herkes farklı bir şekilde anlatıyor ama daha böyle şiirsel olan, daha böyle şarkılara konu olacak versiyonunu dizide biz gördük. Neredeyse aynı oluyor. Bence güzel bir sahneydi, etkileyici bir sahneydi. En sonunda kardeşini öldürdükten sonra Eric'in kendini de öldürmesi, kraliçeden özür dilemesi. Aemond'un genel evde yanına gittiği kadın ona dedi ya, prensler kavga ettiğinde olan aslında bir sıradan halka oluyor diye. İşte bölüm tam olarak bunun üzerineydi. Bakın kardeş çatışmaları, erkek kardeşlerin çatışmaları. Bu çatışmalar sonucunda da aslında tek yaptıkları şey görevlerine sadakat olan iki kardeşin birbirini öldürmesiyle sonuçlanan bir çatışma dinamiği. Ben bölüm hakkında böyle düşünüyorum. Böyle şiirsel yanları da olan ama yer yer bu sahneye gerek var mıydı? Bunun yerine keşke şunu gösterseydiniz dediğim ortalama bir bölümdü bence. Siz bölüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyorum ve şimdilik bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hala bölümün adı yok. Bilmiyoruz. Episode 2-2. Acaba <laughs> 2 mi bölümün adı?